Herkese merhabalar. Ben Eyüp, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Önce bir intromuz gelsin, sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, intromuz da gittiğine göre videomuz hakkında konuşabiliriz. Videomuz Nuh Peygamber hakkındadır. Nuh Peygamber kendi kavmine gönderilmiş bir peygamberdi. Nuh Peygamber önceleri insanlara ben Allah'ın peygamberiyim, sizi gelecek büyük bir azaptan kurtulmanız için sizi uyarmaya geldim gibisinden tebliğ vazifesini yerine getirirken tabii ki kavmi dalga geçmişler, işte ne bileyim küçük görmüşler, hor görmüşler. Bu şekilde Nuh Peygamber'e zaten zenginler hiçbir şekilde tabi olmamışlar, iman etmemişler. Kimler tabi olmuşlar? İşte fakirler, yoksullar, ikisi aynı şey. <laughs> Fakirler işte ne bileyim çok az kişi. Çok az kişi Nuh Peygamber'e iman etmiş. Üç oğluyla bir eşi de iman etmemiş diye biliyorum. Bazı çocukları ve eşleri iman etmiş. Yani çok az kişi iman etmiş. Yani düşünsenize bir peygamber ve peygambere çok az kişi iman etmiş. Neyse o kadar ki merhametliymiş ki Nuh peygamber. Hani şey istemiyormuş, hani helak olmalarını istemiyormuş. Bunun için sürekli sadece söylemeleri gereken La ilahe illallah. Sırf bunun için kavmiyle çok uğraşmış. Kavminin Allah'a iman etmesi için çok uğraşmış. Gazaptan kurtulmaları için, azaptan kurtulmaları için çok uğraşmış. Ama tabii ki kavmi artık söz anlamıyor, laf anlamıyor artık. Onu dinlemiyorlar. Sürekli dalga geçiyorlar falan. Nuh peygamber artık öyle bir duruma geliyor ki hani iman etmiyorlar, etmemelerini bir tarafa bırakın. Zulmetmeye, işkence etmeye başlıyorlar. Tabii peygamber dua ediyor. Ya Rabbi diyor, artık kavmim dinlemiyor, işkencelerine maruz kalıyorum. Nuh peygamberin mesleği marangozlukmuş bildiğim kadarıyla. Ne kadar doğrudur bilmem. Allah ona çölün ortasında bir gemi yapmasını vahyediyor. Hazreti Nuh çölün ortasında gemi yapmaya başlıyor. Tabii ki gemi yapımında melekler ona hangi parçayı nereye çakacağını her şeyi gösteriyorlar tabii ki. O şekilde ne yapıyor? Büyük bir gemi yapıyor. Artık ne kadar büyüktür? Allah-u alem, biz bilemeyiz geçmiş zaman.
Dolayısıyla çölün ortasında bir gemi yapan yaşlı bir insan görün. Ne düşünürsünüz? Yani dalga geçirir değil mi? Gerçekten dalga geçmişler. Felaket derecede dalga geçmişler. Akıl almaz derecede dalga geçmişler. Ama gemi tamamlandıktan sonra Allah Nuh peygambere diyor ki sana inananlar ve tüm hayvanlardan birer çift, yani bir erkek bir dişi olacak şekilde birer çift gemiye doldur ve tufan kopacak. Nasıl oluyor? Allah Kur'an'da diyor ki biz göklerin kapılarını açtık diyor tufanda. Yani normal yeryüzündeki sular, yer altındaki sular, efendime söyleyeyim işte bulutlardakiler falan filan düşse hani öyle bir tufan olma ihtimali yok. Bundan farklı şeyler anlıyoruz da olayı farklı bir yerlere çekecek insanlar olduğu için oralara girmiyorum. Allah Kur'an'da diyor ki biz göğün kapılarını açtık. Gökten sular dökülmüş, yerden sular fışkırmış. Dolayısıyla yeryüzündeki en yüksek yer neresiyse oranın da üzerine atacak kadar her yer su olmuş. Evet, her yer sularla kaplanınca Hazreti Nuh'un oğlu Kenan bildiğim kadarıyla diyor, yavrucuğum nereye gidiyorsun, gel Allah'a iman et kurtul, gel gemiye bin kurtul. Yok baba ben dağa çıkacağım, dağın zirvelerinde kurtulacağım diyor. Tabii ki o sırada boğulup gidiyor. Hanımı da ona iman etmiyor. O da boğulup gidenlerden oluyor. Yeryüzünde sadece o gemide bulunan insanlar ve kara hayvanları yaşıyor. Denizde yaşayana zaten gemiye almanın bir alemi yok. Denizde boğulmuyorlar onlar en nihayetinde. Yaklaşık 40 gün boyunca tufan devam ediyor. 40 günün sonunda tabii ki Allah Nuh peygambere bir dua öğretiyor. O duayı okuyor. Ya Rabbi beni tufandan sonra sağ salim bir yere çıkart diye dua ettiriyor. Duadan sonra 40. gün tufan bitiyor. Gemi bir dağın üzerine çöküyor. Yani oturuyor, karaya oturuyor. Dağın tepesinde bir yere. Kur'an'da Cudi Dağı diye geçiyor. İnsanlar, daha doğrusu Yahudi kaynakları galiba, Ararat Dağı diye geçiyor, söylüyorlar. Ararat Dağı dedikleri bizim Ağrı Dağı. Bizim Ağrı Dağı, sizin değil. <laughs> Bizim Ağrı Dağı. Ağrı Dağı'nın tepesine iniyor ya da Cudi Dağı. O tarihte artık Ağrı Dağı'nın adı Ağrı Dağı mıydı, Cudi Dağı mıydı bilmiyoruz. Ama Ağrı Dağı'nda olduğuna dair belirtiler var. Kalıntılar da varmış. Japonlar, Japon, Çin bilim adamları falan bakmışlar. İnceleme yapmışlar. Orada bir gemi, ahşap kalıntıları falan olduğunu söylemişler. Yani düşünsenize dağın tepesinde, yani yüksek yerlerinde. Ne kadar doğrudur yine biz bu konuyu Allah'a havale edelim ve devam edelim. Nuh peygamber Benim öğrendiğim kadarıyla hani şu an yeryüzünde farklı farklı diller var ya, Türkçe, Kürtçe, Arapça, ne bileyim İngilizce, şu dili bu dili, bir ton diller var değil mi? Çok dil var. Evet. Hazreti Nuh tufanına kadar sadece tek dil varmış. Herkes o dilde konuşuyormuş. Ama Nuh peygamber bir gün bakıyor daha tufandayken. Bir gün bakıyor herkes farklı farklı, çocukların hepsi farklı farklı dillerde konuşuyor. Hepsi farklı dillerde. Ne bileyim atıyorum mesela biri Türkçe konuşuyor, diğeri Kürtçe konuşuyor, diğeri Arapça konuşuyor. Farklı farklı dillerde konuşuyorlar. Bu ne kadar doğrudur? Yine Allah'a havale ediyoruz. Allah bilir. Allahu alem diyoruz. Biz bilemeyiz. Allah bilir. Ama ben öğrendiklerimi söylüyorum. Doğruluk payı da vardır. Yanlışlanabilir payları da vardır. Ben de kulum, hata yapma ihtimalim yüksektir. Yani ben de insanım. Benim söylediğim şeylerde yanlış bir şey varsa yorumlara belirtirsiniz. Nuh peygamber yaklaşık 950 bin sene civarında yaşamıştır. Dediğim gibi kavmine gelen bir peygamberdi. Nuh peygamberin tufanını artık kimse inkar edemiyor. Önceleri işte bölgesel bir sel olmuş. İşte hatta bununla alakalı dalga geçecek şekilde bir film yapmışlar. Adam sakalları çıkıyor, işte gemi yapıyor, işte bir baraj patlıyor. Barajdan gelen sularla falan işte yüzüyor gidiyor işte gemi falan. Böyle dalga geçecek şekilde filmler yapılmış. Ama Avrupa'da, Afrika'da, başka yerlerde dağların zirvelerinde deniz hayvanlarının fosillerini bulunca insanlar, bilim adamları Nuh tufanının bölgesel değil de dünyanın tamamında gerçekleştiğini ne yapıyor? İspatlamış oluyor. Yani düşünsenize bir Avrupa'da, yani Orta Doğu'da gerçekleşmiş bir olay diye söyleniyor önce. Hani bilim adamların bazıları, hani o dini inkar eden, peygamberleri inkar eden bilim adamları var ya, işte onlar bazı kısımları ateistler falan ne yapıyorlar? Diyorlar ki bölgesel bir şey olmuş, sel olmuş işte öyle. Sonra araştırılıyor ki araştırmalara göre düşün Avrupa'daki dağlarda bile, bak dağın zirvelerinde bile ne çıkıyor? Deniz hayvanlarının fosilleri çıkıyor. Denizdeki hayvan atıyorum 3000 metrede ne işi var? 2000 metrede ne işi var? Yok değil mi? İşi yok. Demek ki o zaman oraları hepsi ne olmuş? Sularla kaplanmış ve o hayvan orada takılıp kalmış. Ölmüş, zamanla ne olmuş? Taşlaşmış. Öyle o şekilde. Yani demek ki neymiş? Nuh peygamberin tufanı bölgesel değil, dünyanın tamamındaymış. Yani yeryüzü komple sularla kaplanmış. Kara parçalarının hiçbiri görünmez olmuş. Dağın zirveleri falan hiçbir şey görünmez olmuş. Su o kadar. Başka bir şey yok. Yeryüzü komple su. Havadan bakabilme ihtimali olsalar Olsaymış o zamanlar görürlermiş ki koskoca dümdüz her yer su. Yani bunu görürlermiş. Dümdüz su yani. Her yer su. Velhasılı kelam Nuh peygamberin kıssası böyleydi. Tabii ki de o zamanlarda yaşamadığımız için neyin doğru neyin yanlış olduğunu asla %100 bilemeyiz. Biz bize aktarıla gelen işte Kur'an'da olsun, hadislerde olsun, yani oralardan biliyoruz bunları. Ama gerçekten peygamber söylemişse doğrudur. Gerçekten Kur'an söylemişse doğrudur. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. İnşallah Teala ne olmuştur? Biraz da olsun faydası olmuştur. Nuh peygamber hakkında sizde araştırma duygularını cezbetmiştir inşallah. Hani ben burada şu kadarını anlatmışımdır. Siz meraklanıp bu kadarını öğreneceksinizdir. Bilmiyorum. İnşallah hayırlara vesile olur. Videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar lütfen videoya like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve bol bol yorum yapmayı ihmal etmiyorsunuz arkadaşlar. Lütfen yeni gelen aboneler abone oldum demesinler de hani kendilerini belli etsinler ya, en azından bileyim ki abone olmuş insanlar var. Tamam, bana sayı olarak geliyor işte şu kadar abone, bu kadar abone ama ben derdim o değil. Yeni yeni kişilerle tanışmak istiyorum. Arada bir saat 21.00'da ne yapıyoruz? Yayın yapıyoruz. Yayınlara da katılabilirsiniz arkadaşlar. Yayına katılmanın tek şartı insanlara sataşmamak. Erkek ya da kadın fark etmez. Kimse ne bileyim işte yılışık yılışık tavırlar sergilememek, küfür kullanmamak, bu tarz şeyler. Bir de kanal sahibiyseniz eğer link atmamı istemeyin lütfen. Linkinizi atamam. Atmam da yani. Ben atmıyorum yani. Başkaları atabilir ama ben atmıyorum. Haberiniz olsun. Yayınlarımız oluyor. İşte haftada bir iki defa, üç defa. Duruma göre değişiyor. Yeni aboneler arada bir yayınlara da katılırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda karşınızda olmak dileğiyle. Selamünaleyküm.